Geçmişimize, atalarımıza sadık bir şekilde, değerlerimize bağlı bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Bizim örf adetlerimiz var, gelenek göreneklerimiz var, bir dinimiz var, bir aile kültürümüz var. Tabii ki kendimize has kurduğumuz çok aziz, çok değerli bir ülkemiz, bir devletimiz ve çok aziz bir milletimiz var. En başta hiçbir değerimizi kaybetmeden, yani para uğruna, makam uğruna ve benzer şeyler uğruna bunları satmadan, bunları yozlaştırmadan vatanımızı, milletimizi, ekonomimizi güzel bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Ben bu hususta cennet mekan hocamız Profesör Doktor Haydar Baş'ı rahmetle anıyorum. Kendisi vefatından evvel bütün deneyimlerini, birikimlerini en başta Milli Ekonomi Modeli olmak üzere bu başyapıtında ve ardından da ecdadımızı tanımamız için Hoş Geldin Atatürk olarak bize hem sosyolojik, psikolojik hem de ekonomik olarak çok büyük bir servet bıraktı. Şimdi dediniz ya, konjonktür olarak, durum olarak ne yapmamız gerekiyor? En başta bizim ecdadımızı tanımamız lazım. Rahmetli cennet mekan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize senelerce çok yanlış şekilde tanıtıldı. Bizim atamızın ilk önce ne olduğunu tanımak için bu başyapıtı ben herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü burada yaklaşık altı yüz yedi yüz sayfalık bir başyapıtı benim şimdi burada iki kelimeyle anlatmam zaten saygısızlık olur. Bizim atamız has Türktür ve Ehl-i Beyt evladıdır. Yani Atatürk'ün kim olduğunu lütfen herkes kendisi bu başyapıtı okuyarak tanısın, kim olduğunu öğrensin ve lütfen kimse bu aziz insana hakaret etmesin, olmadık laflar etmesin. Onun Selanik'te doğmuş olması hiçbir şeyi değiştirmez. Bugün siz de ben de Selanik'te doğmuş olabilirdik ki o zamanlar orası bir Osmanlı toprağıydı. Orada doğmak da gayet normal bir şey. Altını çiziyorum. Atatürk Ehl-i Beyt evladıdır. Bizim en kıymetli değerlerimizden bir tanesidir. Ekonomik olarak peki nasıl toparlanmamız lazım? Dolar bu oldu, euro bu oldu, altın bu oldu. Ne yapacağız?
Psikolojimiz bozuldu.
Psikolojimiz bozuldu, ekonomik olarak batma noktasına geldik. Nasıl toparlanacağız? İnsanlarımız mutsuz, insanlarımız çaresiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl geçineceğiz? Bugün ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Bunu milyonlarca insanımız söylüyor. Ben de sonuçta bu halkın bir parçasıyım. Bunların içinde yaşıyorum. Ben saraylarda yaşamıyorum. Halkın içinde yaşıyorum.
Yani inanın insanlar artık yarın ne yapacağını, ne yiyeceğini, ne içeceğini, kirasını nasıl ödeyeceğini düşünüyorlar. Yine Cennet Mekan hocamız Haydar Baş'ın bize bırakmış olduğu başyapıtlardan bir tanesi Milli Ekonomi Modeli adlı bu nadide eser bize ekonomimizi nasıl toplarız, nasıl ayağa kalkarız, nasıl refaha ulaşırız, nasıl güzel bir şekilde herkes karnını doyurur, nasıl güzel bir şekilde geçinir, para pul sıkıntısı yaşamadan, ekonomik olarak çökmeden nasıl güçleniriz? Bunu anlatan yine nadide, eşsiz bir eser. Ki bu eseri dünyada Çin gibi, Rusya gibi, değil mi? Dünya devleri kullanarak zaten ayaklandılar. Daha düne kadar Rusya'nın nefesi kokuyordu. Bakın şu an, değil mi? Palazlandı, toparlandı, bize, Amerika'ya kafa tutar hale geldi. Peki nasıl? Bunu kendimize sorduk mu? Bu daha düne kadar nefesi kokan, vatandaşları olmadık işler yapan, artık anladınız ne demek istediğimi, bu Rusya nasıl toparlandı? İşte bu başyapıt sayesinde toparlandı. Çin keza aynı şekilde. Demek ki aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı olan her şey yine kendi özünde var. Yeter ki biz bunu okuyalım, araştıralım ve Haydar Hocam'ın çalışmaları dediğim gibi hem sosyolojik hem psikolojik olmak üzere bu iki eser zaten bizim derdimizin dermanı.
Görelim yani, görmek istiyorum.
Önce kendi atamızı tanıyacağız, gereken değeri vereceğiz. Ardından kendi ekonomimizi biz nasıl ayağa kaldırabiliriz diye referans vererek, çalmadan, çırpmadan, evet bu Haydar Hoca'nın modelidir, bunun yazarı odur diyerek, bunu da itiraf ederek, bu modeli uygulayarak çok daha güzel noktalara gelebilir, ülkemizi çok daha güzel yerlere getirebiliriz.